Bismillahirrahmanirrahim. Yasin el Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim.
Beni affet ana. Başın sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Başın sağ olsun.
Adamları bulduk kaptan. Seni bekliyorlar.
Eyvallah kardeşim. Dursun. Sana söz veriyorum. Bunu bize yaşatan kimse, analarından emdikleri sütü burunlarından getireceğim. Anamızın kanı yerde kalmayacak.
Sizi şerefsizler. Siz benim anamı öldürdünüz lan. Siz benim anamı öldürdünüz lan.
Dursun! Dursun. Bana bak. Lan bana bak. Dursun. Dursun. Bak, o bombayı oraya koyan el onların eli. Ama bize ne lazım biliyor musun? O elin sahibi lazım. Bak bana. Kardeşim. Sakin ol. Sakin ol, bana sakin Dursun lazım. Tamam mı? Eğer ben sizi vuracak olsaydım, anam da yaşasaydı, bana ne derdi biliyor musun? Yapma oğlum derdi.
Ama benim artık yapma diyecek bir anam yok. Şimdi söyleyin bana, o malların sahibi kim?
Abi bir şey yapma ne olursun.
Abi bizi yaşatmazlar.
Havva. Havva Hanım.
Havva'nın soyadı Kırkayvaz'mış. İstanbul'daki mekanını da öğrendim. Bakalım orada nasıl misafir ağırlıyorlar. Bizi bu hale onlar düşürdü. Çok da düşünme. Gidelim. İntikamımızı alalım. Havva Kırkayvaz bizi bekler. De hadi.
Nereye gidiyorsunuz?
İstanbul'a.
Belindeki fazlalığı bilirim ben.
Ana.
Kimin yaptığını öğrendiniz, şimdi intikam almaya gidiyorsunuz değil mi?
Gidiyoruz ana. Bizim hesaplaşmamız lazım artık onlarla.
Beni ezmeden hiçbir yere gidemezsiniz.
Benim başka çarem yok. O adamlar beni öldürmeye gelmişlerdi. Benim yüzümden öldü Sabriye anam. Benim borcum sadece Sabriye anama değil, aynı zamanda sana, aynı zamanda Dursun'a. O yüzden gözünü seveyim bırak. Gidelim. Ben bu borcu öderim. Bu hesabı da kapatırım.
Hesap alacaksınız da ne olacak? Ananız geri mi gelecek? Sabriye ister miydi bunu? Sabriye sizin ayağınıza değil, sizin tırnağınıza taş değse içi yanardı.
Asiye ana çekil ya.
Ben nefes aldığım sürece bir yere gidemezsiniz.
Anamın kanı yerde mi kalsın? Benim yatmam gerekiyordu o mezarda, benim. O yüzden ne olur bırak, biz yolumuza gidelim.
Bırakmam!
Bırakmam. Beni de mi ezip gideceksiniz, toprağa gömeceksiniz? Sizi kaybedersem benim kalbim dayanmaz. Ölümü görün, gitmeyin.
Lodos üstüne lodosta fırtınanın öncesi. Sus pus olmuş martılarda bu neyin habercisi? Bir türkü takildi da gitmedi geberesi. Bir türkü takildi da gitmedi geberesi. Gitmedi geberesi. Ne yelkenimiz kaldı ne dümenimiz. Ne yelkenimiz kaldı ne dümenimiz. Kalanlarımız tamam da nerede gidenlerimiz, nerede gidenlerimiz? Kalanlarımız tamam da nerede gidenlerimiz, nerede gidenlerimiz?